İşimizi geri alacağız. Gaspa izin vermeyeceğiz. İşimizi geri alacağız. Gaspa izin vermeyeceğiz. Neden işimizi geri alacağız diye bağırıyoruz? Çünkü bunların ekmeğimizi gasp etmelerinin nedeni bizim işimizi geri almak için yaptığımız mücadele. O mücadelede polise sahte vergi hazırlattılar. Polis anayasal bir hak olan basın açıklamasını aldığı talimat gereği idari para cezasına dönüştü. İdari para cezasını da zamanında tebliğ etmeyerek zaman aşımına uğrattı. Bunlar da şimdi onu vergi borcu diye tahsil ettiler. Ben de gasptır bu. Bu gaspı iade etmediğiniz sürece burada her hafta sizin ipliğinizi pazara çıkarmaya devam edeceğiz diyor. Her hafta konu bol. Emin olun konu bitmiyor. Bazen takip etmekte sıkıntı çekiyoruz. Bakın geçen sene yazdığım sarayın kırk saniyelik harcaması bir emekli maaşı diye yazmıştım. Sarayın içme suyu haftada iki uçak dolusu Himalayalardan, altı uçak dolusu Fransa'dan diye yazmışım. Sarayın geçen seneki bir kırk saniyelik harcaması bir emekli maaşı diye yazmışım. Bugün bir saatlik harcaması ne kadar? bir milyon iki yüz seksen beş bin lira olmuş. bir milyon iki yüz seksen beş bin. Beyaz Saray'ın harcaması on altı milyon dolar. Trump'ın oturduğu Beyaz Saray'ın harcaması on altı milyon dolar. Bizim Kaçak Saray'ın harcaması altı yüz kırk milyon dolar.
Lan dört yüz altmış.
dört yüz altmış milyon dolar. Pardon. dört yüz altmış milyon dolar. Kaç kat? En az otuz kat. Ya Trump seni satın alır, satmaz. Ama senin harcaman Trump'ın harcamasının otuz katı. Sıra emekliye gelince diyor ki emekliye veremeyiz. Emekliye veremeyiz. Emekliye iki bin on iki bin yirmi üç yılında emeklinin maaşını, en düşük emekli maaşını on bin liradan on iki bin liraya, on iki bin beş yüz liraya çıkarmak için dedi ki <clears throat> Bütçeye otuz üç milyar lira yük bindirdi. otuz üç milyar lira. Peki hemen sorduk, o, o yılın affedilen vergi borcu ne kadar? Mesela Mehmet Cengiz'in vergi borcunu otuz kez affetmiş. Onun inşaatı otuz altı kez, Bakyol'a yirmi dört kez, Kalyon ve Limak'a on dokuzlar kez vergi muafiyeti sağlamış. Beyaz Saray, Kaçak Saray'ın inşaatını yapan Rönesans Holding, Türktük ve daha birçok şey. A K P'nin seçim propagandasını yaptığı Y D A Center otuz küsur, otuz beş otuz altı kurum, otuz beş otuz altı sermaye grubu bir kuruş vergi vermiyor. Bunların yanında bir de teşvik alanlar var. E peki, şimdi bir rakam daha vereceğim. Bir rakam daha vereceğim, dudağınız uçuklayacak. iki bin on sekiz yılında, pardon beş yıl önce on sekiz Haziran'da yirmi beş milyar lira borç almış hazine. Neye göre borç almış? Enflasyon endeksli borç almış. Geçen on sekiz Haziran'da borcun vadesi gelmiş. Bunun enflasyona endeksli borcun faizi ne kadar biliyor musunuz? yüz kırk milyar lira. yüz kırk milyar lira, yani yirmi beş milyar lira almışsın, beş yıl sonra yüz kırk milyar lira veriyorsun. Emekliye ne veriyorsun? iki bin yirmi üç yılında on bin lira olan emekli maaşını, en düşük emekli maaşını on iki bin beş yüz lira yapıyorsun. iki bin yirmi dört yılında on dört bin dört yüz altmış dokuz lira yapıyorsun. iki bin yirmi beş yılında şimdi yaptığın zamla on altı bin sekiz yüz seksen bir lira. on altı bin sekiz yüz seksen bir liraya kıçıyla giriyor. Kahkaha atıyor bir hanımefendi. Kıçıyla giriyor mecliste. Kahkaha atıyor. Meclis Başkan Vekili Bekir Bozdağ bile çileden çıkıyor. Ayıptır, utanç vericidir. Bir emekliyi, bakın sen enflasyon endeksli borç almışsın yirmi beş milyar liraya, yüz kırk milyar lira hazineden para ödüyorsun. Ama emekliye gelince iki bin on liradan on iki bin beş yüz liraya, on iki bin beş yüz liradan on dört bin dört yüz altmış dokuz liraya, on dört bin dört yüz altmış dokuz liradan on altı bin sekiz yüz seksen bir liraya, onu da gülüyorsun, utanmadan gülüyorsun. Utanmadan gülüyorsun.
iki bin ikide AK Parti iktidara geldiğinde bir emekli maaşı asgari ücretin bir buçuk katıydı. Bir asgari ücretle yedi tane küçük altın alınıyordu. Şimdi bir asgari ücretle üç tane küçük altın alınıyor. Bir emekli maaşı asgari ücretin yarısı bile değil. En düşük emekli maaşı. En düşük emekli maaşı üç tane, bırakın üç tane altını, iki tane altın zor, zor alıyor. Ya insan utanır, utanır. Asgari ücret açlık sınırının bir buçuk katıydı. Asgari ücret açlık sınırının üstündeydi iki bin ikide. Bugün, bugün asgari ücret yirmi iki bin küsur lira, yirmi üç bin beş yüz lira, yirmi üç bin lira civarında. Açlık sınırı, yoksulluk sınırından söz etmiyorum. Açlık sınırı olmuş otuz beş bin lira. Oğuz Oyan, Profesör Oğuz Oyan bu hesabı da eksik buluyor. Diyor ki açlık sınırı sadece bir ailenin gıda masraflarını karşılamak için harcanan para olarak hesaplanamaz. Bu, bu harcamanın, bu gıda masrafının, bu gıdaların bir de depo edileceği bir ev lazım. Bunların pişirileceği bir ocak lazım. Bunların saklanacağı bir buzdolabı lazım. Bunların pişirileceği enerji lazım. Kap, kacak ve benzeri şeyler lazım. Dolayısıyla açlık sınırını hesaplamak için açlık sınırındaki gıda fiyatlarını hesaplamanın yöntemi şudur. Açlık sınırını bir buçukla, eğer kira ödemiyorsa bir buçukla çarpacaksın. Kira ödüyorsa iki buçukla çarpacaksın. Açlık sınırı ne kadar? otuz beş bin liraya çıkmış. Bunu bir buçukla çarptığın zaman bir buçukla çarptığın zaman elli bin lira sınırına yaklaşıyor. kırk sekiz elli bin lira. Bir buçukla. Diyelim ki adamın evi var. Ailenin evi var. Dört kişilik ailenin evi var. E, o açlık sınırını kırk sekiz bin liradan aşağı ödeyeceği ücret o ailenin açlık sınırı demektir. Peki emekli ne alıyor? Ziftir pekini veriyorsunuz emekliye. on altı bin üç yüz, on altı bin sekiz yüz seksen bir lira emekliye vermekle alay ediyorsunuz, alay ediyorsunuz. Kıçınızla gülüyorsunuz. Bakın bu yağma düzeni kimlere ne veriyor? Emekliden, emekliden gasp ettiklerini, bizden çaldıklarını, emekliden esirgediklerini bakın kimlere veriyorlar. Kuvva Gıda adlı şirketin sahibi olan A K P'li Veysi Kaynak yönetici olduğu Ziraat Bankası'ndan kendi şirketine iki yüz altmış beş milyon lira kredi vermiş.
A K P'li Veysi Kaynak, Kuva Gıda'nın sahibi, Ziraat Bankası'nda yöneticisi. Ziraat Bankası'ndan kendi şirketine iki yüz altmış beş milyon lira kredi veriyor bu beyefendi. E yetiyor mu? Devletten de sekiz yüz kırk milyon lira teşvik almış. sekiz yüz kırk milyon lira da devletten teşvik almış. Bitlis'te cami yaptırıp hayırlı cumalar mesajı atan A K P adayı Mehmet Zeki Peker, Sağlık Bakanlığı'nın açtığı sekiz nokta iki milyar liralık Van Şehir Hastanesi ihalesini kapmış. Son beş yılda aldığı kamu ihalesi on iki milyar lirayı buldu. Bu yağma ve talan düzenini neye dayandırıyorlar? İşte on beş Temmuz darbesine dayandırıyorlar. on beş Temmuz'da bize darbe yapıldı. Biz de darbeyi önledik. Yarın, yarın kahramanlık destanı yazacaklar. Yarın darbenin kutlamasını yapacaklar. Bayram ilan etmişler. Kim yaptı darbeyi? Ya NATO, NATO açıklama yapıyor. Diyor ki Recep Tayyip Erdoğan kendi kendine darbe yaptı. Neden? Darbeyi kimin yaptığı, kimler tarafından organize edildiğine ilişkin onlarca meclis araştırma önergesini kim engelliyor? A K P M H P koalisyonu engelliyor. Niye? Ya madem sana darbe yapılmış, bu darbeyi kimin yapmak, yaptığını açığa çıkarmayı niye engelliyorsun? Hulusi Akar çıktı kamuoyunun karşısına dedi ki Kemal Sunal'ın Üç Kağıtçı filmindeki gibi boğazında birkaç tane kızarıklıkla çıktı dedi ki beni aldılar götürdüler akıncılar üstüne derdest ettiler, boğazımı sıktılar ama ben direndim. Biz de yedik değil mi? Biz yedik. Ben yemedim. Beş yıl sonra dedim ki bu, bu, bu A K P iktidarının kendi darbesidir. Böyle bir şey olmaz. Eğer Genelkurmay Başkanı derdest edilip akıncılar üstüne götürülüyorsa, boğazı sıkılıyorsa ve darbecilerin dediğini yapmıyorsa o Genelkurmay Başkanı'nı alıp makamına geri getirmezler. Sıkarlar kafasına. Varsayalım ki geldi, geri geldi. Ya sen Cumhurbaşkanı olsan, derdest edilmiş götürülmüş bir Cumhurbaşkanını, bir Genelkurmay Başkanını bir daha kas çobanı yapar mısın? Ben yapmam. Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı Hakan Fidan dedi ki benim haberim yoktu. Benim haberim yoktu. Diyanet İşleri Başkanı'yla oturmuş kelle paça yiyordum. Ya varsayalım ki doğru söylüyor. Ya ben bu Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı'nın memlekete darbe oluyor ama haberi olmuyor. Diyanet İşleri Başkanı ile kelle paça yemekle meşgul. Ben bunu kas çobanı yapmam ya. Terfi ettiler ikisi de. Kim inanır? Darbeyi onlar yaptı. Biz darbeyi önledik diyerek ülkeyi bu hale getirdiler. Sessiz, sakin,
Dikensiz Gül Bahçesi.
Dikensiz Gül Bahçesi karşısında muhalefet yok. Mahmut Konuk gibi bir adam, bir deli adam çıkmış iki bin kez gözaltına alınmayı göze almış. Artık söz söyleme hakkını kullanabiliyor. Polisler kırk elli kere göz, gözaltına aldılar. beş yüz defa aldılar, idari para cezası yazdılar. beş yüz küsur defa, bin defa aldılar. Sürüklediler, götürdüler ama ceza verdiler, hapse attılar ama Mahmut Konuk vazgeçmiyor. E Anayasa Mahkemesi'nden de hak ihlali kararı çıkardı. Artık dokunamıyorlar. Deli adam çıkmış hakkını arıyor sokakta. Anayasal hakkını kullanma özgürlüğünü elde etmiş. En azından şimdilik. Bu on beş Temmuz hikayesiyle, bize darbe yapıldığı hikayesiyle toplumu öyle bir derdest ettiler ki, bakın şimdi ana muhalefet partisinin liderini dokunulmazlığını kaldırmak için fezleke hazırlıyorlar. Ana muhalefet partisinin daha önce Kürt belediyelerine uygulanan kayyum politikalarını şimdi C H P'li belediyelere uyguluyorlar. Neye dayanarak yapıyorlar? Bir tane itirafçı, A K P'li bir itirafçının, bir iftiracının iddialarına dayandırıyorlar. Başka hiçbir şey yok. Adam üç yüz seksen sekiz tane ihale almış. seksen sekiz tanesi C H P'li belediyelerden, üç yüz tanesi A K P'li belediyelerle devletin merkezi kurumlarından alınmış. Devletten aldığı, A K P'li belediyelerden aldığı, belediyelerde aldığı ihalelerde problem yok. Ama C H P'li belediyeler sıkıntılı. Hepsi, hepsi cezaevinde. Kanıt, kanıt yok. Hukuk, hukuk bitmiş. Neye dayanarak biz darbeyi engelledik diyorlar. Bu yalanı açığa çıkarmadan, bunların ipini pazara çıkarmadan bu, bu, bu harami saltanatı bitmez. Bu harami saltanatının bitmesi için, bu yağma ve talan düzeninin tükenmesi için, ortadan kalkması için bundan zarar gören herkesin birleşmesi ve bu harami saltanatını def etmesi için birleşmesi gerekiyor. Biz kazanacağız. Zafer direnen emekçinin olacak.
Ağzına sağlık.